Merhabalar, bu videomuzda sizlerle eders platformuna Microsoft Teams canlı ders nasıl eklenir ve öğrenciler bu eklediğimiz derse nasıl girebileceğini beraber işleyeceğiz. Bunun için şu anda ders sayfamda dersime tıkladım. Dersimin haftalarını görüyorum. Hemen yukarıdaki boş kısma bir tane Microsoft Teams canlı ders linki ekleyeceğiz ve öğrenciler her hafta bu linke tıklayarak derse girip sizinle birlikte canlı dersleri işleyecekler. Bu yüzden yukarıdaki çarka tıklıyorum. Düzenlemeyi aça basarak sayfamı düzenlenebilir hale getiriyorum. Hemen yukarıdaki boş alanda bulunan yeni bir etkinlik butonuna tıklayarak bir URL ekliyorum. URL kısmımın başlığını hemen Teams canlı ders olarak giriyorum. Hatta bunu dersin adını da yazarsak daha da sağlam olabilir ama şimdilik kalsın. Buraya bir URL girmemiz lazım. Toplantımızın URL'sini, adresini buraya girmemiz gerekiyor ama şu anda elimizde herhangi bir Microsoft Teams adresi yok. Bu yüzden hemen aşağıda bulunan, bakın, açıklama kısmında Teams Meeting butonumuz var, mavi. Bunu bütün açıklama kısımlarında ve metin kısımlarında görebilirsiniz. Buna tıklıyorum ve bizden Microsoft hesabımızla oturum açmamızı istiyor. Kurumsal e-posta hesabımız ayrıca bizim Microsoft hesabımız oluyor. Sadece şifre olarak farklı bir şifre tanımlanmış durumda. Eğer bundan önce Teams'e giriş yaptıysanız mevcut şifrenizi kullanabilirsiniz. Ama ilk kez giriş yapacaksanız
şifreniz ABC, TC kimliğinizin ilk 5 hanesi ve e-postadaki et işareti olarak belirlenmiştir.
Detaylı bilgiyi bilgi işlem dairesinden de öğrenebilirsiniz. Şimdi ben Microsoft hesabıma, kurumsal Microsoft hesabıma oturum aç diyerek giriş yapacağım. Eğer bilgisayarınızda, bu tarayıcınızda başka bir Microsoft hesabı açıksa lütfen daha önce o hesapları kapatmayı unutmayın. Çünkü o hesapları buraya bağlamış olabilirsiniz. Öyle bir durumda bazı problemler çıkabilir. Bu yüzden e-posta, Hotmail veya ona benzeyen Microsoft hesaplarınız açıksa onlardan çıkış yaptıktan sonra bu işlemleri gerçekleştirin. Ben kendi e-posta adresimi önceden girdiğim için sadece tıklıyorum. Şifremi de hemen yazıyorum. Oturum aç diyorum. Burada oturumunuz açık kalsın mı? Dilerseniz kendi bilgisayarınızda evet diyebilirsiniz. Ben şimdilik hayır diyeceğim. Evet, Microsoft Teams'te oturum açmış durumdayım. Artık toplantı bağlantısı oluşturabilirim. Hemen oluştura tıklıyorum. Başlık ekleyeceğim. Canlı dersimin direkt adını yazacağım bu kısma. Kalite ve güvence sistemleri.
Buraya dersinizin adını ve kodunu yazmanız önemli. Bu ders sizin Teams ekranınızda, daha sonraki videolarda görülecek Teams ekranınızda gözükecek. Bu yüzden bir ayırıcılık olması adına buraya işte canlı ders, işte ders videosu gibi isimler vermeyelim. Ayırıcı bir isim olacak olan dersin adını ve dersin kodunu kullanalım lütfen. Evet, süresini de belirliyorsunuz. Hangi saatler aralığında olduğunu belirliyorsunuz ama bu değişken bir saat. Bu yüzden bu saatler çok da önemli olmayacaktır. Oluştura tıklıyoruz. Dersimiz oluşturulduğunda ufak bir ayar yaparak linki elde etmiş olacağız. Böylelikle öğrenciler bu linke tıklayarak derslerinize giriş yapmış olacaklar. Evet, şu anda dersimiz oluşturuldu. Kalite ve Güvenlik Sistemleri BT 4555 şeklinde ismiyle bir toplantı oluşturduk. Şu anda toplantımızın ayarlarını yapmamız lazım. Muhakkak yapmalıyız çünkü toplantı ayarlarında çok önemli bir detay var. Bu detayda dersin sahibinin sizin olduğunu belirlemek. Eğer onu seçmezsek toplantınıza katılan herkes dersi kayıt altına alabilir, kaydı durdurabilir ya da oturumu sonlandırabilir. Bu yüzden buradan kimler sunabilir kısmını yalnızca ben olarak seçerek bu toplantı ayarını kaydediyoruz ve bu ekrandan tarayıcını sekmesini kapatarak çıkıyoruz. Artık adresimiz hazır. Hemen add link diyerek adresimizi kopyalayıp sayfamıza ekleyebiliriz. Bu uzun bir link gördüğünüz gibi ve bu linki yukarıdaki alana yapıştırmamız gerekiyor. Açıklama kısmından kesiyorum ya da kopyalıyorum, fark etmez. Yukarıdaki alana yapıştırıyorum ve aşağıdan da hemen görünüm kısmında bunu yeni pencerede aç şeklinde bir ayar var. Onu seçiyorum. Böylelikle öğrenciler tıkladığı zaman yeni bir sekmede, yukarıda yeni bir sekmede canlı ders açılacak. Ders ekranı bir daha kapanmamış olacak bu şekilde. Evet, yaptığımız şey açıklama kısmından Teams'e tıklayıp oturum açmak. Oturum açtıktan sonra da toplantıyı oluştur diyerek toplantının ufak bir ayarı var. Onu da yaptıktan sonra linki alıp URL kısmına yapıştırıp kaydet ve derse dön demek. Evet, artık canlı dersimiz hazır. Öğrenciler, siz derse girdiyseniz eğer öğrenciler de bu derse tıklayarak sizle birlikte canlı derslere katılabilir. Siz dersin yürütücüsü olduğunuz için, host olduğunuz için sadece sizin kamera ve mikrofon açma yetkiniz var. Sunum yapma yetkiniz var. Dilerseniz diğer katılımcılara da bu izinleri verebileceksiniz ders esnasında. İyi çalışmalar, kolay gelsin.